Merhaba arkadaşlar. Şöyle bir e, bitkim var. Bunu e, aslında öyle kendim dikecektim de hemen açıverdim videoyu, dedim ki hadi bunu da paylaşayım. E, hani arkadaşlar sıkılsın istemiyorum. Böyle ufak tefek e, şeylerde, dikimlerde. E, bu da çok farklı bir bitki. İnşallah çok geçmiş, böyle şey olmuş, e, cansızlaşmış. Umarım canlanır bitki. Buna e, biliyorum bu salon bitkilerine ait bir tür. E, iç, iç mekanda olması gerekiyor e, kışın. Hemen su vereceğim buna. Biraz canlansın. Bunlar e, suyu seven türlerimiz. Şöyle bakın. Böyle minik minik bebekleri var aslında. Bunu böyle e, askılı saksıya dikmek istedim. Şu şekilde aslında şöyle şunlar vardı. Şunları da dibine dikivereyim. Bunlar da kalmıştı öyle. E, bunlar da suyu sevenler. Suyu seviyorlar sedumgiller. Odunsu bir e, yapıda böyle e, denemiş olalım. Bunun, bundan başka saksıya da diktim biliyorsunuz. Şu strafor çıktı içinden. Şu şekilde. Ee, bu sarkan bir tür olduğunu biliyorum. Acaba diyorum şöyle kenarına bir de e, Yunus diksem nasıl olur? E, Yunus'la ilgili de hiçbir tecrübem yok. Çok odunsu bir e, şey var, dalı var. Şöyle gömeceğim, dolandıracağım. Şöyle karışık aranjman gibi e, salkımlı bir e, saksı olsun. Şöyle alttan şöyle dolandıracağım. Şey gibi olduğunu düşünüyorum. E, yakut kolyeleri gibi olduğunu düşünüyorum. Tesbih çiçekleri gibi olduğunu düşünüyorum. Yani onların e, türünden. Şöyle şu şekilde şuralara birazcık şöyle e, toprak ilavesi yapmayı sanki daha uygun olacak gibi. Yine şuradan şu şekilde. Bu köksüz ama inşallah e, sıkıntı olmaz. Şöyle bakın, bu daha bir canlı. Şöyle şu şekilde dikmiş olayım. Buna hemen e, suyunu vereceğim. Evet, yağmur başladı. Karlı, sulu kar. Hepsi karışık yağıyor. Çok soğuk içerisi. Şeyi kapatmıştım. Bütün pencerelerini de bir güneş geldi. Bir ara şöyle şurasını havalandırdım. Şöyle arkadaşlar.
İnşallah e, iyi olur. Bu askılı bir saksı. Bunu askıya alacağım tabii ki. Yine birkaç tane e, Yunus'um burada kaldı. Bunları da e, başka bir saksıya yine dikeceğim. Farklı saksılara dikeceğim. Şöyle pasaklı pasaklı dikiyorum şimdilik. E, bu böyle olsun. Bir sonraki dikimimize de geçelim. E, şu saksıma da arkadaşlar fantomu dikmek istiyorum. Bakın şöyle fantom var. Şu alt yaprağını alayım. Çok e, buruşmuş. Şöyle kocaman bir e, kelle rozet. Bunu da şöyle buraya dikeyim. Şöyle yer açayım. Bunu da buraya böyle koymuş olayım. Bu saksımın yanına da arkadaşlar şu tombişleri dikmek istiyorum. Bunlar da biliyorsunuz biraz e, aynı cinslerden. Böyle etli yapraklı, fantom e, çok fazla suyu sevmeyen tür gibi e, biliyorum. Bunlar da yine keza öyle köklüler. Saksım e, uygun. E, büyük büyüklük olarak, ebat olarak. Şöyle bunu buraya dikeyim. Şöyle güzelce köklerini gömmek lazım. Şöyle bayağı bir e, dikim videosu oldu. Benim e, bu çekirdek kabuğu hep çıkıyor topraklardan. Şöyle hepsini tek videoda e, mümkün değildi, yani sığdıramazdım arkadaşlar. Çünkü neyse sen çık. E, uzun sürebiliyor. Bunu da buraya koyacağım. Bu şekilde burada dursun. Bunu da böyle yaptım. Ee, başka bunun dibine ne olabilir diye bakıyorum. Yani başka bir şey koymayacağım. Bunlar çünkü büyüyecekler. Büyüyünce de e, baya bir böyle şey olacak, sıkış olacaklar. Yeter ki büyüsünler de. Böyle arkadaşlar bu da. Evet, kısa kısa geçiyorum. E, türlerin adlarını bilmiyorum. Şu Ganzau haricinde evet Phantom. Şu e, benziyor. Bendeki türlerden birkaçına benziyor. Şu da yine e, Amethistinum olabilir. Monstone olabilir. Yani Oviferium ailesinden. E, hangisi olduğunun hiç önemi yok. Hepsi güzeller. Hepsi renklenince efsane oluyorlar. Benim en sevdiklerim tombişlerim. E, bu saksımda böyle bu şekilde oldu.
Şimdi bu saksıma da arkadaşlar iki tane Fred Ives var. Şöyle normali, eğer Metallica değilse bir bu var. Bir de şu güzelliğim var. Bunları da böyle buna dikmek istiyorum. Şu şekilde. İkisi de aynı tür. Biri verigatalı, biri düzü. Bunlar da burada köklensin. Ee, bir de ne var? Şu var. Bu da çelik. Bunu da buraya koyayım. Artık köklenmek için başka saksıya dikmeyelim. En azından köksüz olduklarını biliyorum. Şöyle. Şu şey de olabilir. Hmm, Vera Higgins. Yok. Ama bir dakika ya. Şu sanki bu ebat olarak iyi. Burada bu da böyle köklensin. Ee, çelikler ya. Aman dikeyim bunları da. Şimdi ne yapayım? Nereye dikeyim bunları? Şöyle kar bir yandan atıştırıyor. Şöyle kar atıştırıyor. Bakın. Şimdi e, Dilek Hanım'la e, kargonun geldiği günü e, konuştuk. İşte memleketten falan, gurbetçilikten falan işte öyle bayağı bir sohbetimiz oldu. Çok güzel, çok samimi sohbetimiz oldu. Ee, sabah uyandıklarında ilk gün geldiğin ertesi gün sabahında kar yağışıyla karşılanmışlar. E, aynı günü de e, tabii bitkileri gönderdi ya, sanki e, koliyle bana kar göndermiş gibi oldu. Ne büyük bir tevafuk, ne tesadüftür ki. E, bakın bizde de işte böyle kar yağıyor. <laughs> Yağsın, yağsın. Ama e, biliyorsunuz ağaçlarımız e, çiçek açtı. En üzücü tarafı o ziraydonlar olacak. E, ziraydon örtüleriyle örtebildiğimiz kadar dalları korumaya alacağız arkadaşlar. Eşimle öyle anlaştık. Yani bakalım inşallah bu sene ilk defa öyle bir şey yapacağım. E, ağaçlara ziraydon örtüsüyle örtmeye çalışacağım. Çok büyük büyük almıştım. E, geniş genişler. E, uçlarından ip bağlayarak e, bir iki dalını bile kurtarsak e, iyidir yani bizim için. E, Allah bak rüzgar, aha, rüzgar da geldi. Evet arkadaşlar, ben videomu kapatıyorum. Birazcık daha e, etrafı toparlayayım, kendimi korumaya alayım. Şu e, kapı, kapıyı da kapatayım şöyle şuradan. Çok soğuk geliyor çünkü her yer kapalı, bir orası açık. Evet, çok konuştum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.